Bu güzel bayram sabahından herkese günaydın. Bu şarkı sevdiklerini özleyenlere gelsin.
Hadi gidelim bey. Bayram sabahı beklerler.
Olur hanım, olur.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Bazen sadece hatıralar yetmez. Ramazan Bayramı tatillerinde sadece son beş yılda trafik kazaları sonucu maalesef dört yüz seksen üç canımızı yitirdik. yirmi altı bin üç yüz otuz bir vatandaşımızsa yaralandı. Yolculuklar bizleri sevdiklerimize kavuşturmak için vardır. Ayırmak için değil. Trafik kurallarına uyalım.